Uygulama Akademisi'nin bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Clubhouse tanıtımının ikinci bölümünü anlatacağım.
Clubhouse.
www.uygulamaakademisi.com.
Clubhouse'a giriyoruz.
Clubhouse. Explore. Düğme.
Menüleri tekrar dolaşayım. Videoda ekran okuyucum hızlı olduğu için anlayamamışsınız anladığım kadarıyla. Ama zaten İngilizceydi. Ben çevirmiştim ama tekrar bir dolaşayım, duymuş olun.
Invite friends. Explore. Invite friend. Bulletin. Activity. Profile. Search Clubhouse. Arama alanı.
Bu search bölümü uygulamadan çıkıp Clubhouse'a tekrar girdiğimde çıkıyor sadece bende. Bilmiyorum başka sizde nasıl olur. En sağda da giriyoruz.
Open Back Channel. Düğme.
Back channel var.
Open Back Channel.
Open back channel.
Düğme. Start a room. Düğme.
Start a room, bunlar zaten şey yapıyoruz. Bu start a room dediğinde ya da bir odaya katıldığında en sağda yine raise hand to speak menüsü var. Orada zaten duyamayacaksınız yeterince çünkü başka konuşmalar duyacaksınız. Onu da boş oda açamayacağıma göre onu duyuramıyorum ama en sağda olduğu kesin ve oraya girip elinizi kaldırıp orada konuşabilirsiniz.
Search. Explore. Düğme.
Konuşmadan önce ama elinizi kaldırıp Join as Speaker olarak onu da tıkladıktan sonra konuşmaya başlayabilirsiniz ama önce en sağa gidip mute ya da mute düğmesine basmanız ve mikrofonunuzu susturmanız gerekiyor.
Invite friend. Explore. Düğme.
Size söz gelince ondan sonra unmute ya da unmute, bilmiyorum, ekran okuyucunuz seslendirecektir. Ona tıklayıp sesinizi açabilirsiniz.
Profile. Düğme.
Profile'e giriyoruz. Ben şu an bunu anlatacağım size.
Profile.
Profile
Hallway. Geri düğmesi.
ayarlarını anlatacağım. Profil ayarları.
Save replies. Düğme.
Burada işte kaydettiğiniz bölüm, yani konuşmaları bunu izleyeceğim dediğiniz bölüm. Buna girip onları izleyebiliyorsunuz.
Share profile. Düğme.
Profilinizi paylaşabiliyorsunuz.
Settings. Düğme. Photo. Settings. Düğme.
Settings'e gireyim ama ondan önce bir daha dolaşayım yani.
Photo of Eylem Yurtsever. Eylem Yurtsever. Et işareti Eylem Yurtsever. 187, 282, 2 nokta. Düğme.
Bu benim bio kısmım. Bio'ya bir şey yazmadım. Bio derken bu profil şeyinizi anlatan işte şuyum, şu öyle yapıyorum, böyle yapıyorum falan.
Twitter Eylem Yurtsever. Düğme.
Twitter'ımı ekledim.
Instagram Yurtsever.
Instagram'ımı ekledim.
View all. Düğme. Favorite topics. 3 nokta.
Favorite topic. Burada favorite, yani beğendiğiniz, sevdiğiniz konuları etiketleyebiliyorsunuz.
Hallway. Geri düğmesi. Save share profile. Settings. Düğme.
Şimdi settings'e girelim.
Setting. Pause. Anahtar. Pause notification. Et işareti eylem yurtsev. Et. Pause notifications.
Şimdi bildirimleri duraklat.
Pause anahtar düğme. Kapalı.
Kapalıya tıkladığımda
Açık. Uyarı. Pause notifications. For an hour. Düğme.
bir saatliğine,
Until this evening. Düğme.
bu akşama kadar, bu sabaha kadar, bir haftadır lığına gibi seçenekler var.
Until morning. Düğme. For a week. Düğme. Cancel. Düğme.
Bunu cancel yapıyorum, kapatıyorum.
Anahtar düğme. Send fewer notifications.
Az bildirim gönder.
Anahtar düğme. Açık.
Bunu açık bende.
Notification settings.
Notification settings'e
Room notifications.
oda bildirimleri.
Anahtar düğme. Açık. When follow speak, start rooms, etc.
Takip edilen kişi konuştuğunda, oda açtığında
Message notifications. Anahtar düğme. Açık.
mesaj bildirimi.
Back channel messages, waves, etc.
Backchannel'ın arka, bu hani bahsettiğim geçen hafta mesajları bildirim olarak alabiliyorsunuz bunu açtığınızda.
Trend notifications.
Bu da moda.
Anahtar düğme. Interesting rooms, clubs, etc.
Evet, bunlar da ilginç odalar, club'lar vesaire.
Other notifications.
Diğer no.
Anahtar düğme. Aç. New followers, events, clubs, etc. Geri düğmesi.
Bundan çıkıyoruz.
Set. Photo of eylem yurtsever. Foto, eylem, et, pa, ana, send fewer, ana, notification settings.
Bildirim ayarlarından sonra dil var.
Languages.
Burada dinlemek istediğiniz odaların dillerini, yani işte Türkçe mi dinlemek istiyorsunuz? Hangi odaların dil ekleyebiliyorsunuz.
Spatial audio.
Uzamsal ses, işte konuşan birisi sağdan geliyor, birisi soldan geliyor. Onları açabiliyorsunuz eğer açıksa. Kapalıysa mono oluyor.
Anahtar, hide NSFW rooms.
Bunu çok iyi bilmiyorum açıkçası. Çünkü bunu onu bilmediğim için de kapalı tutuyorum. Gizlemiyorum yani. Hide diyor çünkü gizlemeye gerek yok bilmediğim bir şey.
Ana, what's new?
Yeni ne var?
Settings. Başlık. Set. Close icon. Düğme.
Şimdi
Photo of Eylem Yurtsever. Hallway. Explore. Düğme.
profil ayarları bu kadar. Şimdi Explore menüsünde insan şimdi bunun şöyle bir mantığı var. Ne kadar kişiyi takip ederseniz o kadar kişinin açtığı odayı görebilirsiniz. Onun için kişi takip etmeniz uygun olabilir.
Explore. Hallway. Geri düğmesi.
Onun için Explore'a giriyorum.
Join. Düğme. Club. Her gün bir gündem.
Burada club'lar var, kişiler var. Ondan sonra
Photo of. Siz dünyayı kurtar. 3.1K mem. Club. Photo of. Clubs. Photo of. Sriram Krishnan.
mesela burada bir kişi var.
Çalar Saat. I host The Good Time Show W et işareti art here. Without tech, have had guests like Elon.
Burada onun videosu, onun biosu var.
Follow. Düğme.
Bu kişiyi takip edebilirsiniz. Bu kişinin tam olarak görmek istiyorsanız kişiyi
Sriram, Photo of Sriram Krishnan. Düğme.
bunun Photo of Sriram Krishnan'a ona girip ondan sonra oradan onu takip edebilirsiniz. Takip ettiğinizde mesela
In progress. Sriram Krishnan. Follow. Düğme.
follow diyorsunuz ve takip edebiliyorsunuz.
Sriram Krishnan. Photo of Sriram Krishnan.
Ama follow dediğinizde
Suggested follow similar. Düğme.
suggested follow similar diye bir şey var. Onu işaretini kaldırmanız daha uygun olur. Şimdi buradaki Explore menüsünde bu çok sorun yaratmıyor ama
Explore. Geri düğmesi.
bir odaya girdiğinizde,
Explore.
şimdi bir odaya girmek şöyle oluyor arkadaşlar. Odaya girdiğimde sesli olduğu için, hani konuştukları için çok anlatamayacağım. Ama onu da şöyle anlatayım. Şimdi birisine girdiği bir insanın üzerine tıkladığınızda o insanı takip etmek için böyle follow'a girmeniz gerekiyor.
Recent. Some. Profile. Profile. Foto. Eyle. Et iş. 100. 2. 2 nokta. Twitter eyle. Inst. Favor. In. T. 2. 2. 187. Followers. Düğme.
Şimdi benim takipçilerime giriyorum şu an.
In progress. Follow. Mimi. I'm Mika. Hello el sallama. Siyah kalp. I'm a beginner in English. Love cats kurdeleli kalp. Dogs. Mutlu kedi yüzü. Köpek yüzü. F. Et işareti Mimi 42.
Buna giriyorum. Mesela bu beni takip ediyormuş.
In progress. Follows you. Photo of Mumi. Mimi. Düğme. Button notify sometimes. Düğme. Bildirim.
Bu çok önemli. Şimdi beni bazen bilgilendir diyor. Buna tıklıyorum.
But uyarı. When Mimi talks, notify me.
When ya Mimi konuştuğunda beni bilgilendir.
Always. Düğme.
Daima mı?
Sometimes. Düğme.
Bazen mi?
Never ever. Düğme.
Asla mı?
Cancel.
Bunu seçiyorsun burada.
Düğme. I, Twitter Kio, Instagram, follow, photo of, photo, photo of, followed by Dylan Manher, Instagram, T, 2 nok, 2 k, et işa, s, seçil, button noti, seçilen, following, düğme, but, mimi, düğme, photo of, follows you, actions, düğme, followers, geri düğmesi.
Burada görebiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar bir şey yok. Herhangi bir yani Clubhouse'da öğreneceğiniz başka bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ama sorularınız olursa yorum olarak tabii ki yazabilirsiniz. Size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.